Merhaba arkadaşlar. Bugün Burdur şiş yapacağız. Burdur'un ünlü meşhur şişini yapacağız. Ne var? bir kilogram yağlı kıymamız var. Bu normal kıymanın içerisine az bir şey iç yağı attırdık. Ne kadar? bir kilograma işte yüz gram kadar. Sadece tuz var içerisinde. Başka hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi ocağımız da yanıyor. O güzelce köz olacak. Asıl işin sırrının bir tanesi de mangalın közünün iyi olması. Yakmaması lazım. Bunların da böyle çok da pişmemesi lazım. Şişlerimiz biraz ince olduğu için şöyle ikisini birleştirip de yapacağız. Şu şekilde. Çünkü çok ince olduğu zaman piştiğinde ayrılma yapabiliyor. O yüzden şöyle ikisini birleştirip de o şekilde bir tane yapayım istersen. Şöyle bir tane yapayım. Biraz elimi sulandırayım. Şimdi hadi bismillah. Normalde bu kadar büyük olmuyor yani orijinalinde ama şişimize sayılı. Çok da vakit kaybı olmasın diye şöyle bir tanesini şu şekilde. Bu şiş biraz şey oldu şimdi birbirine değiyor. Şunlar biraz daha güzel oluyor. İşte eldeki imkanları en iyi şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Çok lezzetli bir şey yapıyoruz şu an. Burdur şiş. Kimisi şiş köfte diyebiliyor. Yani Adana'nın aslında küçük versiyonu gibi ama Adana gibi baharatlı değil. İçinde hiçbir şekilde baharat yok. Sadece tuz var dediğim gibi. Aslında bu kıyma bu e, sırt bölgesindeki etten olsa e, daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Yani kaburgaların üstündeki yerden. Çünkü orası lezzetli ve biraz da yağlı olduğu için hani ekstradan aslında içine yağ katmaya gerek duyulmuyor. Ama tabii onu her yerde bulamıyoruz. Burdur'da olsak belki. Çünkü hani şiş çok yapıldığı için orada özellikle onu yapıyorlar. Şöyle bir görüntüye sahip oluyor aslında.
Birazcık hazırlayayım. Yani kusura bakmayın, canınız <laughs> çekiyordur belki de. Şimdiden affola. Bugün de yeni yıla gireceğiz. Böyle bir yeni yıl sofrası da kuralım dedik. Genelde hani ya tavuk ya hindi o tarzı yapıyor. Ha, biz de bugün farklı olsun. Şöyle şiş yapalım dedik. Çünkü çok lezzetli. Seviyoruz biz bunu. Böyle arada et buldukça <laughs> yapıyoruz. Ahmet de maşallah aldı başını gitti ya. Hakikaten. Yani et, düve, dana, inek fark etmez. Kıyma sonuçta. Hepsinden olur. Bunun ilk çıktığı, ilk orijinalinde tabi Göller yöresi, Teke yöresi diye de geçiyor ya. Keçi etinden yapmışlar. Oğlak eti, keçi etinden yapmışlar. Tabi onun lezzeti biraz daha farklı olur. Şöyle imkanlar el verdiğince yapıyoruz. Yani biraz uğraştırıyor aslında da. Ama dediğim gibi ya, işte ayrılma. Öteki çabuk ayrılıyor piştikçe, cız cız ettikçe. Geçen sefer yaptığımızda bu kadar aslında şey olmuyordu da. Bu yöntemini getiremedik herhalde daha. Evet, şu an şişlerimiz pişiyor. Gördüğünüz gibi. Bir tanesi şey yaptı da. Bunda fazla suyunu kaçırmayacağız. Şu biraz nazarlık olsun galiba da. Bu şu etin suyunu fazla kaçırmayacağız.
Evet. Burdur şiş bu şekil. Biraz yağlı gibi oluyor görünüyor. Hani etin suyunu kaybetmezsek çok lezzetli oluyor. Böyle çevire çevire biraz pişireceğiz. Evet, burada da gördüğünüz gibi yufkamız. Bunu da eşim yaptı. Maharetlidir kendileri. Şöyle çekiyorum. Bakın. Yağı görüyor musunuz? Yağı ve suyu. Aslında tam yağ değil. Etin biraz sulu hali. Bakın. Oh. Mis gibi. İnşallah. Yapıyoruz bu işi. Evet. Gördüğünüz gibi. Oh. Bakın içi de pişmiştir arkadaşlar. Öyle şey değil. Çok fazla zaten tutmamıza gerek yok. Hmm. Evet, bu aslında bir porsiyon. Şu. Evet, şişlerimiz pişiyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Çok lezzetli. Yani imkan ve fırsat olsa sürekli yenilebilir aslında. Dediğim gibi hani öyle bir ekstradan bir baharat bir şey de olmayınca tabii daha da lezzetleniyor. Evet, Burdur'a özel şiş yaptık bugün. Hepinize yeni yılda sağlık başta olmak üzere mutluluk, huzur, başarı, aklınıza gelebilecek ne kadar güzel temenniler varsa onları diliyoruz biz ailecek. Kendinize iyi bakın. Tekrardan mutlu yıllar. iki bin yirmi iki hepimize iyi gelsin diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bizlere destek verin. Kanalımız büyüsün. Tekrar görüşmek dileğiyle herkese tekrardan mutlu yıllar. Hoşça kalın.